Kepçe kulak, yelken kulak, kalbur kulak, bu kelimelere hiç de yabancı değilsiniz. Çocuklardaki doğuştan kulak deformitelerinin en hafifi ama en sık görüneni kulağın biraz öne doğru çıkık olması. Buna halk arasında genellikle kepçe kulak deformitesi deniyor. Hiçbir sakıncası olmayan ve hayatımızı fiziksel olarak hiç etkilemeyen bir olay. Ama gelelim ki işin psikolojik tarafına, çocuklarda çok ağır bir takım etkiler yapan bir olay. Çünkü sosyalleşme döneminde özellikle okul çağında, anaokullarında diğer çocuklar arkadaşlarında kendilerinden farklı bir şey gördükleri anda acımasız bir şekilde arkadaşlarıyla alay etmeye başlıyorlar. Tedavisi var mı? Tabii ki var. Çok eski zamanlardan beri kepçe kulağın tedavisi için çeşitli ameliyatlar üretilmiş. Ameliyatı kolay mı? Teknik olarak zorluğu yok. Ama şunu söyleyeyim. Kepçe kulak ameliyatından sonra doğal bir kulak yaratmak o kadar da kolay değil. Neden mi? Çünkü kepçe kulak ameliyatı yapılırken genellikle kulaklar şu şekilde geriye giderse güzel olur deniyor. Ama ameliyatta yaptığınız işlemler her zaman kulakları o şekilde geriye götürmüyor. En sık rastlanan deformite telefon deformitesi dediğimiz kulağın orta kısımlarının iyice geriye yatması fakat üst kısımlarının yeterince geriye yatamayarak böyle biraz ayrık kalması. İşte bu deformite oldukça sık görünür ve bunu düzeltmek için de değişik yöntemlerin uygulanması lazım. Bir de kulak ameliyatlarının şöyle bir rahatsız edici tarafı var. Çoğu zaman ameliyatlar genel anestezi altında yapılıyor veya lokalle yapılsa bile hasta ne yapıldığını fark etmiyor ve ancak ameliyat bittikten sonra kulağın şeklini görüyor. Ve eğer hasta kulağın şeklini beğenmezse artık iş işten geçmiş oluyor. Bu sakıncaları görerek ekibimiz interaktif ameliyat denilen bir ameliyat şekli ortaya çıkardı. Burada çocuklar da dahil hastayı tam uyutmuyoruz. Lokal anestezi altında ama ağrısız olarak ameliyatı alıyoruz. Ve kulağın arkaya yatırma kısmı geldiği zaman hastayı ameliyat masasında oturtuyoruz. Karşısına bir ayna tutuyoruz ve Burada çocuk bile olsa hasta bize istediği şekli gayet güzel tarif edebiliyor. Ve tamam işte benim istediğim şekil bu dediği anda yatıklığı sabitleştiriyoruz. Ve ondan sonra da ameliyatı bitiriyoruz. Şöyle bir avantajı var. Hasta daha ameliyathaneden çıkmadan kulağının şeklini biliyor. Ve huzur içinde ameliyathaneden çıkıyor. Sargılar açıldığında ortaya çıkan şeklin ne olacağı konusunda bilgisi oluyor. Bu bakımdan interaktif kepçe kulak ameliyatları kulak ameliyatından sonraki hasta memnuniyetini en çok ortaya çıkartan ameliyat gruplarından biridir.